Evet, standart olmayan ölçme birimleri konumuz. Bunun için kendimiz standart olmayan bir ölçme birimi oluşturduk. Herkes dairesini yaptı, dilimlerini ayırdı. Kimimizin ölçme birimi 4 dilimlik oldu, kimimizin ölçme birimi 16 dilimlik oldu, kimimizin ölçme birimi 8 dilimlik oldu. Bütün dilimler farklı oldu. Ama şöyle bir şey var. İster 8 dilimlik bir ölçme aracı olsun, ister 12 birimlik bir ölçme aracı olsun, ister 8 birimlik bir ölçme aracı olsun, hepsinin toplamı, bütün açıların toplamı 360 derece olmak zorunda. Bu bir kuraldır. Yani ben burada mesela şuradaki daireye baktığım zaman kaç birime ayrılmış bu daire? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bir dilime ayrılmış. Bu dilimlerdeki açıları da görelim. Bakın birinci açı, ikinci açı, üçüncü açı, dördüncü açı, beşinci açı, altıncı açı, yedinci açı ve sekizinci açı. Yani 8 tane açı oluşmuş oldu. Bu 8 tane açının dereceleri de birbirine eşit. Ve şu özellik var. 8 tane açının toplamı 360 derece olmak zorunda. 8 tane olsa, 4 tane olsa da öyle. 16 tane olsa da öyle, 12 tane olsa da öyle. Kaç dilim olursa olsun hepsini topladığın zaman bütün açıların ölçüsü, toplam ölçüsü 360 derece olmak zorunda. Şimdi bu bilgiyi elimizde alarak şuradaki soruları çözelim. Buradaki daire kaç dilime bölünmüş? Önce ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dilime bölünmüş. 6 dilime bölünmüş olması ne demek? Buradaki açıların da 6 tane olması demek. Bakın birinci açı, ikinci açı, üçüncü açı, dördüncü açı, <laughs> dört, evet, üçüncü açı, dördüncü açı, beşinci açı ve altıncı açı. 6 tane açı var demek. O yüzden ben bunun hepsi toplamı 360 derece ise ben bunu 6'ya bölersem şuradaki bir tane açıyı bulabilir miyim? Bulabilirim. Kitabınızda bölmüş, 360 dereceyi 6'ya bölmüş. 6 eş açı olduğu için bir açısının derecesi kaç çıkmış? Bir açısı 60 derece çıkmış. O zaman bir açısını ben ne diyorum? 60 derece diyorum. Evet.
Şu küçük yuvarlak çocuklar derece diye okunuyor. Bu da açının ölçme birimidir. Yani 60 derecelik bir açı olduğunu gösteriyor. Benden istediğim açı neresi? Şu iki pembe ışının arasındaki kalan açıyı soruyor. Kaç dilim var burada? 2 dilim var. Burası da 60 derece. Çünkü eşit oldu ya, bütün açılar eşitti. O yüzden 6'ya bölmüştük. Bir tanesi 60 derece çıktı. Benden iki dilimlik açıyı soruyor. 60, 60 daha 120 derecelik bir açıyı bulmuş oldum. Şimdi buradaki dilimlere bakalım. Buradaki bütün dilimler eşit. Evet, görüyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane açı var burada. 8 tane açı olması ne demek? 360 derece olan, 360 derece olan toplam açıyı kaça böleceğim? Kaç taneydi? 8 taneydi. 8 taneye böleceğim. O zaman bir tanesini hemen bölelim, yazalım şuradan. Kalemimi de alayım ben. Evet. 360'ı kaça böldüm? 8'e böldüm. Kaç çıktı? 45 çıktı. Benden nereye istiyor? Bakın ışına bakalım. İki ışın arasında iki tane dilim var. Yani iki dilimlik açı istiyor. Bir dilimi 45 derece ise iki dilimi kaç derece olur? Yine 45 2'yi çarptığım zaman 90 derecelik bir açıyı bulmuş oldum. Aşağıya geldiğimde burada bir dengesizlik var. Fark ettiniz mi? Buradaki bölümler hepsi birbirine eşitti. Ama burada 1, 2, 3, 4 dilime ayrılmış. Fakat 4 dilime ayrılmış fakat buradaki 4 dilime ayrılmış fakat burada bir dilimin ortasından geçmiş açı. Çocuklar normalde ben bu açının nereden geçtiğini ne yapamam bilemem aslında. Nereden olduğunu bilemem. Ama zannedersem kitabınız şunu düşünmüş, eşit olarak geçtiğini düşünmemizi istemiş olduğunu düşünüyorum. Öyle istediğini düşünüyorum. İkiye eşit olarak ikiye ayırmış olabileceğimizi düşündü galiba. Bir yanlışlık var kitapta bununla ilgili, bir net olmayan bir şey var ama ben bunu eşit olarak ayrıldığını hesaplıyorsam şimdi yine bu dilimleri de eşit olarak ayırıyorum. Çünkü bütün dilimlerin birbirine aynı olması gerekiyor. Kaç dilim oluştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dilim oluştu. O zaman eğer bunu eşit olarak olduğunu düşünürsem ki böyle yapmamızı istemiş olabilir. 8 dilime ayrıldı. 360 bölü 8 dedim. Kaç oluyor? Hesaplayın. Yine 45 oluyor. Yukarıda yapmıştık. Peki kaç dilim var 45 dereceden?
Bakın iki kol olduğuna göre 1, 2, 3 dilim var bu sefer. 3 dilime denk gelmiş. Yani 45 derece, 45 derece ve 45 derece. 3 tane 45 derece olduğundan dolayı ne yapıyorum? 45 çarpı 3 diyorum. 45'e 3'ü topladığın zaman kaç oldu? Ay, özür dilerim. 45'e 3'ü çarptığın zaman 135 dereceyi bulmuş olduk. Evet, devam edelim. Burası dilimine bakıyorum. Yine 1, bu evet eşit ayrılmış. Kaç dilim sayalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir daha sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 dilime ayrılmış. Ne demek bu? Hadi düşünün. Biraz ne demek? Evet, doğru. 360'ı 12'ye bölmemiz demek. Kaç oldu 12'ye böldüğüm zaman? Bir dilimi 30 derece çıktı. Burada ışın arasında benim iki dilimim var. 1, 2 dilimim var. O yüzden 3, 30'u da ne yapıyorum? Yine 2 ile çarpıyorum. Kaç oldu? 60 derece olmuş oldu. Evet, biraz daha aşağıya kaydırayım ben ekranımı. Evet, aşağıya kaydırdım. Çözmeye devam ediyorum. Yine 4 dilimden oluşmuş. 4 dilim olduğuna göre 4 dilim olduğuna göre ne yapıyorum? 360'ı bu sefer kaça böleceğim? 4'e böleceğim. Kaç olur? 360'ı 4'e bölersem 90 olur. Yani bir dilim ne kadar? 90 derece. Zaten bir dilim sormuş. Başka bir işlem yapmama gerek kalmadı. Bir dilim 90 derece olarak buldum. Şimdi burada da bakın yine eşit değil dilimler. Bunları eşit olduğunu düşünüyorum. Kitabınızı eşit olarak ayırdığını düşünüyorum. Ki öyle bir bilgi yazması lazım normalde yukarıya. O yüzden ben ne yapıyorum? Bunları da ikiye bölüyorum. Çünkü bütün dilimleri ne yapacağım? Aynı yapacağım. Böldüm mü? Böldüm. Kaç dilimlik bir standart ölçme aracı oldu?
Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dilimlik bir standart olmayan bir ölçme aracı oldu. O zaman bütün dilimlerin toplamı 360 derece olduğu için 360'ı kaça böldüm? 8'e böldüm. 8 dilimde. Bu da kaç çıktı? 8'e bölünce 45 dilim çıktı. Şimdi bak, hatta bu sefer boyayayım, gösterelim. Nereyi istiyor benden? Boyayarak göstermeye çalışayım. Evet, şurasını <laughs> boyamayı da yapamadım. Evet. Benden istediği şu dilim değil mi? Şu ufak yeri de boyayayım. Evet, şu aradaki yeri istiyor benden. Kaç dilim var? 1, 2, 3 dilim var. O yüzden 360'ı da kaçla çarpıyorum? Aa, özür dilerim. 368'e bölmüştüm. Bir dilimin 45 derece olduğunu bulmuştum. 45'i de yine 3 ile çarptım. Kaç dilim oldu? <clears throat> 135 dilim oldu. Evet. Bu soruları da sizler bu bilgiye göre yapın.